Arkadaşlar, Toyota Land Cruiser gerçekten müthiş ve çok büyük duruyor. Gelin içine sizlerle bakalım. Basamaktan doğru çıkıyorum. Gerçekten çok sağlam duruyor. Kapıların kapanışı harika. Yan aynalar devasa. Koltuk derileri taba renkli. Çok güzel duruyor. Bakın, bütün tuşlar basmalı. Normal şekilde tasarlanmış. Böyle bir araca da bu şekilde olması gerekli bence de. Tutamaklara bakar mısınız? Koltuk hafızaları, kumandalar burada. JBL ses sistemi var. Birçok tuş manuel şekilde tasarlanmış. Basmalı şekilde tasarlanmış. Direksiyon da güzel duruyor. Ekran da bütünleşik şekilde. Arkası da müthiş geniş. Bu arada arkasını daha çok beğendim. Şu genişliğe, konfora bakar mısınız? Üstte müthiş bir cam tavan var. Üstelik açılabiliyor. Yanında çok güzel bir kol dayaması var. Yan camlar çok büyük olduğu için ferah bir alan var. İnsan kendini daha farklı hissediyor gerçekten. Arka bölümde koltuk ısıtmalarını ve arka klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine şarj çıkışları mevcut. Arkadan da bu şekilde. Araç aşırı heybetli. Sizler nasıl buldunuz?